Fakat yani kırılgan be. Tek gel kanka. Smite'ımı istiyor da alacaksın kanka bu arada. Şimdi ben yırtmadım mı size? Ha? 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 Yırtmadım mı? Herkese selam arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün alpha oynayacağım. Jungle yapacağım. <clears throat> Karşı biraz sert görünüyor. Bizim takım da sert oldukça. Change hariç. <laughs> Çok kibar bir çar. <laughs> Naif bir çar. Çok sertliğe gelemez. O yüzden.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Adamlara dedim ki bak first pick karşıda Lesley kalırsa alırlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Gitti Noveria banladı.
Minyonlar doldu.
Sorun yok kardeşim ya. Sorun yok. Tabii. Tabii. Diyor ki Noveria'nın görüşü yeter. Yahu tamam güzel çar okey. Gerçekten yerine göre duruma göre güçlü. Fakat yani kırılgan be. Tek gel kanka. Smite'ımı istiyor da alacaksın kanka bu arada. Smite'ımı istiyorsun aldın. Aferin sana. Şunu çekemedim. Şunu çeksenize kanka. Karşı jungle Helcurt mu? Oğlum arkadaki çalıda pusması yok mu? Kimse bu çalıdan görüş vermedi.
Geri çekil.
Gelme, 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 gelme. Şimdi ben yırtmadım mı size? Ha? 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 Yırtmadım mı sizi şimdi ben? Ha? Ha? Arkadaşlar öne geçtiyseniz hemen yapacağınız tek şey karşı ormanları dızlamak. Onu keser miyiz? Çekemezsen mort oluruz.
Ölür müsün ya? Defol git şimdi. Güzel, Efe de gitti. 15 saniyede bir dönüyor arkadaşlar ultisi. Hiç sıkıntı değil yani.
Geri çekil.
Hiç sorun değil.
Korkaklık onların sonu olacak.
Ölme Change. Tamam. Parçalayacağız ya onları. Rahat olun.
Plan ve akıl mutlaka bir olmalı.
Hiç sorun yok. Gidip Leslie'yi bir tur daha düşüreyim mi?
Onimusha yalnızca bu mızrağın değil, tüm silahların efendisi.
Blue buff'ım var çünkü.
Zayıflar fedakarlıktan başka bir işe yaramaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Onu alayım kanka.
Düşman katledildi.
O benim çünkü.
Ben şeytanın vücut bulmuş haliyim.
Hemen gelip Turtle'da dızlayalım buradan.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Benim mavime girmemişler. Büyük hata bu arada. Ciddi farm var. Bak, şöyle bakmadan söylüyorum, net bir K fark vardır karşı jungle'larında. Şöyle düz vurmaya bırakalım.
Onların sonu
1700'e 3000 gördünüz mü?
Geri çekil.
Beni görmesin diye bilerek artistik yapmadım. Ama yapacağım.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Sıkıntı yok. 1-2 şuradan çıkayım hemen.
Onimusha yalnızca bu mızrağın değil, tüm silahların efendisi.
Kime gitti? Abi hemen.
Takım arkadaşın katledildi.
Hemen kanka.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Vur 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 vur.
Takımın bir kule susamış.
Tamam, sıkıntı yok.
Ölüm karşısında titre.
Abi neden çıktın kanka? Neden çıktın? Hadi çıktın, git base'e.
Allah Allah. Allah, çok garipler ya.
Can verecek.
Change Prem arkadaşlar, beraber girdik. Öyle.
Şeytanın vücut bulmuş haliyim.
Ne? Oğlum siz yürek mi yediniz?
Kule yıktı.
Girsen oraya tekrar. Attığın duvara sıç. Tamam. Peki. Bunun üzerine ben de giderim. Turtle alırım.
Arkadaşın katledildi.
Vur abi buna kanka. Bunu smite'sız alacağım bu arada.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Zayıflar fedakarlıktan başka bir işe yaramaz.
Cezasını vereceğiz arkadaşlar. Karşı Blue'ya gideceğim şimdi de. Affeder miyiz? Ya bir sen eksiktin Lesley ya.
Geri çekil. Saldır.
Abi tank. Benimle oynayacak mı kanka?
Takımın bir kule yıktı.
Bu kadar pasif oynarsan bu el GG.
Herkes
Alfa var yani takımda. Oyna agresif yap. Vur.
Düşman katledildi.
Gir ormanlara, görüş ver. Takımda alfa gibi bir gerçek var arkadaşlar, yapmayın. Alfa var, vuruyor çar yani.
Onimusha yalnızca mızrağın değil, tüm silahların
Düşman katledildi.
Hadi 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 hadi.
efendisi.
Bunun slow'una harbi ihtiyacım var. Görüyorsunuz adamlar çatırt diye kaçıyorlar.
Silah ve akıl mutlaka
Tamam, bunu aldık. Mavimizi almamız lazım. Skill'lerin çabuk dönmesi için.
Takımın bir kule yıktı.
Aslında bizim Change karşı Blue'yu çalabilir ya. Buff'ımı aldım. Tutarsan keseriz kanka. Ulti atma bak, direkt çek.
Korkaklık onların sonu olacak.
Hilda'yı kes abi. Dön. Leslie aşağıda bedava kule açıyor.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Son ayakta kalan daima ben olacağım.
Kuleniz yıkıldı.
Arkasında titre.
Buraya kadar. 2'de 2.
Hiç sorun yok.
Gerçek hasar vuruyorum kanka, haberin olsun. Smite'ım. Neyse aldık. Sorunsuz bir şekilde.
Takımın lordu katletti.
Evet, bunu da aldık. Şimdi Les'ten çok aşırı korkum yok. Gerçek hasar vuruyor, farkındayım. Aynı zamanda Helcurt'ten, Hilda'dan aşırı korkum yok şu anda.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu buff'ı da tazeledik. Barmam çok tatlı ya şu an.
Zayıflar fedakarlıktan
Üstten Helcurt kule açıyor. Tuttun.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Bir şekilde çıktık buradan. Buraya kim girdi?
Korkaklık onların sonu
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Ah lan. Çıksam çıkardım geriye ulti atıp da bu. Abi alfayı bak bu arada abartmadan söylüyorum. Alfayı taş çatlasanız 20 kere oynamışımdır. Ama o da tabi peş peşe değil yani hani. <clears throat> Böyle her ay bir kere oynadığımı düşünün <laughs> yani.
Kule yıktı.
Ultisinin aşırı menzili olduğunu unutuyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Hanabi'nin farmı 7700. Ya farmı kötü değil ama skoru kötü abi.
Çekil.
Şöyle size maçı izle. Aa evet. Evet adamım. Evet adamım.
Herkes benim ellerimle can verecek.
Bunun arkasına kain mi çıkılıyor yoksa bakayım. Umutsuzluk çıkılıyor. Onun arkasına ölümsüzlük. Bu adam büyüler önce yapılmıyor mu kanka? Niye acaba? Çünkü ilk fokusu büyücülere mi atıyoruz acaba?
Onimusha yalnızca bu mızrağın değil, tüm silahların efendisi.
Lord var 16 saniye sonra. Lord'a saldırı atalım.
Ben şeytanın vücut
Ulti attın değil mi sen ona?
Bir düşmanı katletti.
Tamam. Tamam dön orada.
Lord'la toplanın.
Allah rahat rahat lordu.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam smite atmadım zaten.
Lord'u katletti.
Güzel. Flash'ını almıştım Lesin bu arada. Çok iyi hatırlıyorum. Aa, kanka uçsan oraya. Tamam. Lan doğa rüzgarı bastı bu. Oğlum bende hiç buff yok ya. Lord da girdi. Uç. Beni tutmak istedi de.
Seri katile bağladı. Buraya kadar. 2'de 2.
Biter ya. Bitti bitti. Hadi geçmiş olsun. Bitti hadi geçmiş olsun. Arkadaşlar alfa bu kadar bozuk işte. Anladınız mı? Bu kadar bozuk. Oyun başı nasıl tokatlıyor hepsini? Çatır çutur. Bir de bana baskın yapıyorlar. Ya Allah Allah. Allah Allah. Oğlum yapmayın lan şöyle şeyler. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.